Gebelik boyunca ne kadar kilo alınmalı?
Gebelikle birlikte gelen fizyolojik ağırlık, yani bebeğin ağırlığı, plasentanın ağırlığı, amniyotik sıvının ağırlığı gibi gibi yaklaşık 7-8 kilo yapar. Eğer anne normal bir kiloyla hamile kaldıysa emzirme dönemi için vücudu 1-2 kilo da yağ depolayacaktır. Yani normal kiloyla hamile kalan kadınlar için 10 kilo diyebiliriz. Eğer fazla kilosu varsa bir kadının hamile kaldığında maksimum 7-8 kilo almasını isteriz. Orada biraz belki kilo kontrolü yapılması gerekebilir. Eğer anne olması gerekenden daha az bir kiloyla hamile kaldıysa, yani anne zayıfsa 9 ay boyunca Sağlık Bakanlığı'nın önerisi yaklaşık 15 kilo almasıdır.